Sağlık çalışanlarımızın yanındayız. Küçükçekmece'de pandemi hastanesi olarak hizmet veren, aynı zamanda ilçemizin en büyük ve donanımlı hastanesi olan Sağlık Bilimleri Üniversitesi Kanuni Sultan Süleyman Eğitim ve Araştırma Hastanesi personeline Kengeş Eğitim ve Yardımlaşma Derneği olarak özverili çalışmalar için teşekkür edip kışlık ayakkabı hediye etmeye devam ediyoruz. Güle güle kullansınlar. Bu vesileyle her zaman sağlık çalışanlarımızın yanında olacağımızı bildirir, bizi güler yüzle karşılayan ve her zaman destek olan Sayın Başhekimimiz Ali Kocataş'a, değerli ekibine ve etkinliğimize katkı sağlayan siz tüm gönüllülerimize tekrar tekrar teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Destek, katkı ve önerileriniz için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Allah'a emanet olun.